Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda T Y T Türkçe konu soru dağılımı ve A Y T Edebiyat konu soru dağılımlarını beraberce inceleyelim. Sizin için, sizin işinize yarayacağını düşündüğüm bir tablo oluşturdum. Bu tabloda sol tarafta konular, diğer tablonun diğer kısmında ise yıllara göre soru analizleri, soru dağılımları yer almaktadır. Tek tek baktığımızda ben özellikle son iki üç seneye bakmak istiyorum. Sözcükte anlam konusunda iki bin on yedi yılında üç, iki bin on sekiz yılında üç, iki bin on dokuz yılında ise dört soru çıkmış. Yani hemen hemen üç veya dört soru aralığında gitmektedir. Cümlede anlama baktığımızda yedi, yedi ama son yılda üçe düşmüş. Demek ki cümlede anlamda bir düşüş gözümüze çarpmakta. Paragrafta anlam gördüğünüz gibi aslında tabloyu domine eden bir konu. Ee, her zaman öncelik, önceliğiniz paragrafta anlam olsun. Nasıl yaparım hocam? İleriki videolarımızda bununla ilgili taktikleri ben size söyleyeceğim. Ama işin özü soru, soru, soru. Bol bol soru çözeceksiniz arkadaşlar. Son üç yıla baktığınızda yirmi iki, yirmi iki, yirmi bir. Toplamda kırk soru olduğunu düşünürsek yarısı paragrafta anlamda çıkıyor arkadaşlar. Ses bilgisi konusuna bakıyoruz. iki bin on yedi yılında üç, iki bin on sekiz yılında üç, iki bin on dokuz yılında ise bir soruyla karşımıza çıkmaktadır. Dil bilgisi kısmına baktığımızda bir, bir, yedi. yedi tabii ki bunun içinde konuları, e, size ayrıntılı olarak vermek istedim. Sözcük türlerinden dört tane çıkmış. Cümlenin ögelerinden bir soru çıkmış. Sözcükte yapıdansa iki soru, toplamda yedi dil bilgisi sorusu karşımıza çıkmaktadır. Anlatım bozukluğundan iki bin on yedi yılında bir soru, iki bin on sekiz yılında bir soru ama geçen yıl soru gelmedi. Hocam bu sene gelir mi? Gelebilir arkadaşlar. Yazım kuralları iki bin on yedi iki, iki bin on sekiz iki, iki bin on dokuz iki. Arkadaşlar son yıllarda noktalama işaretleri ve yazım kurallarına Ö S Y M'nin sorduğu sorular gerçekten çok güzel ve özel sorular. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Noktalama işaretleri de iki bin on yedi yılında bir, iki bin on sekiz yılında bir, iki bin on dokuz yılında da iki. Tablo bu şekilde, kesinlikle başucunuzda bulunması gerekiyor arkadaşlar. Diğer sayfaya baktığımızda bu sefer ikinci bölüm dediğimiz A Y T Edebiyat konu soru dağılımı, dağılımı ile karşınızdayım. Yine onları da iki bin on bir ile on dokuz yılları arasında, e, baz aldım. Sol tarafta konularımız var. Hemen hızlıca bakmak istiyorum. Edebi sanatlar konusundan son üç yıla baktığımda iki bin on yedi yılında iki soru, iki bin on sekiz yılında bir soru, iki bin on dokuz yılında bir soru ile karşımıza çıkmaktadır. Edebi sanatlar konusuna da dikkat edelim arkadaşlar. Bir soru gibi görünebilir ama önemlidir. Şiir bilgisine baktığımız zaman iki bin on yedi üç, iki bin on sekiz üç, iki bin on dokuz üç tane soru karşımıza çıkıyor. İslamiyet'ten önce Türk Edebiyatı'na baktığımız zaman iki bin on yedi yılında bir soru, iki bin on sekizde soru gelmemiş, iki bin on dokuzda soru gelmiş. Yani geçen yıl soru gelmemişse hocam bu yıl gelir mi? Gelebilir arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan belki iki tane de soru gelebilir.
Değişen bir şey yok. Siz bu konulara çalışacaksınız zaten. Halk Edebiyatı iki bin on yedi üç soru, iki bin on sekiz bir soru, iki bin on dokuz iki soru. Divan Edebiyatı'na baktığımızda iki bin on yedi dört soru, iki bin on sekiz beş soru, iki bin on dokuz üç soru. Arkadaşlar A Y T'nin belirleyici konularından biri de divan edebiyatıdır. Lütfen dikkat edelim. Çoğu öğrenci bu ön yargılı yaklaşır bu konuya ama baktığımız zaman onun da taktiklerini ben size diğer videolarda göstereceğim. Çok basit, herkes full çekecektir. Edebi, edebi akımlar veya edebiyat akımları iki bin on yedi, on sekiz ve on dokuzda birer soruyla karşımıza çıkmakta. Geldik Batı döneminde Tanzimat Edebiyatı'na. iki bin on yedide bir, iki bin on sekizde üç, iki bin on dokuzda iki tane, yani bu senede iki veya üç aralığında ben bekliyorum arkadaşlar. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'yi bir aldım. iki bin on yedi yılında üç soru, iki bin on sekizde bir soru, iki bin on dokuzda bir soru olarak karşımıza çıkmaktadır. Milli Edebiyat'a baktığımızda iki bin on yedi yılında iki tane, iki bin on sekizde on dokuzda birer soruyla karşımıza çıkıyor. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı iki bin on yedi on bir, iki bin on sekiz dört, iki bin on dokuz beş. Cumhuriyet dönemi edebiyatı da öğrenciler için hep böyle gözünde büyür. E, eyvah yazar eser çok hocam ne yapacağız? Arkadaşlar gerçekten kısa ve öz taktiklerle karşınıza çıkacağım. Bunları da takır takır Temmuz'un yirmi altısına kadar hepsini yapacaksınız. Sözcükte anlama baktığımız zaman iki bin on yedi yılında üç, iki bin on sekiz yılında soru yok, iki bin on dokuz yılında bir soru var. Cümlede anlama bakıyorum. iki bin on yedi beş, iki bin on sekiz üç, iki bin on dokuz bir soru. Paragrafta anlam iki bin on yedi on iki, iki bin on sekiz üç, iki bin on dokuz iki. Zaten son üç konu T Y T'de de olduğu için onlara çalışırken bir daha burada çalışma gereği duymayacaksınız arkadaşlar. Evet, bu videomuzda sizlere konu ve soru dağılımıyla, analizleriyle karşınıza çıktım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.